Evet.
yirmi yıl boyunca o insanlar yaşadılar kardeşim. O insan öldürdükleri kişiler kara toprağın altında.
Maalesef.
Ya hala bir tanesinde bence İstanbul'da öldürülen cinayetin de faili belli. Onlar oturuyorlar orada karı koca mesela. Şimdi hani böyle söyleyeceğim. Onu almadılar. Niye almadılar ben anlamıyorum. Şimdi onun da üç sene beş sene sonra ekip değişecek. Birisi gelecek bakacak diyecek ki aa kardeşim e bunun da katili bu diyecek.
Bir kayıp insanı değiştirir. Nasıl? Nasıl? Ola ki bir ölüm yazılmasın, evladın mezarı kazılmasın. Ah. Dünyanın düzeni bozulur, avluya kaç ölüm sığar hep iz olur, kaç ömür sığar ve biz olur. Ah. Bir kayıp insanı nasıl değiştirir? Nasıl değiştirir? Hafif acılar konuşurken derin acılar dilsizdir. Kaderin oyunu hilesiz, yürüyor kimisi dengesiz. Aynı ben gibi kimsesiz, deli gibi yazıyorum dizgesiz. Şu dünyaya bak. Korkularıyla beraber, yanlış yargılarıyla beraber, dilsiz sancılarıyla beraber yalnız. Şu dünyaya bak. Sanki ayın gölgesinde sakin oyuncak elinden alınmış. Lakin bak bu savaş yeni başlıyor hain. Sevdiğini korumaya çalışırken kim? Sen kimsin? Sevdiğini kaybettiğinde kimsin? Sen kimsin? Güçlü olmaya çalışırken kimsin? Sen kimsin? Bir umudun varken sen kimsin? Sen kimsin? Bir an ömrü nasıl değiştirir? Değiştirir. Acı bize yargıç baba. Kaçıncı kadın bu, kaç vaka? Oyun bitti kalan taş makas. Kaçma kal, susma var, durma kalk. Kim bilir kimlerin elinde duruyor kuklalar. Kim ister bunlara katlanmak? Katlanmak. Bir bıçak saplayıp göğsüne varken kurtulmak. Kurtulmak. Cinayete susan kimse cinayete ortak. Kalem kırıldığında ağlayan herkes korkak. Vahşi doğa vahşi doğadır. Annelikse annelik. Evlat tutmuyor sanki sağ elim. Bilmiyor gönül matemi. Sakin kal diyor sanki sağ gibi. Yalnız kaldım al şarkılar gibi. Sessizlik çöker sanki dağ gibi. Sevdiğini korumaya çalışırken kim? Sen kimsin? Sevdiğini kaybettiğinde kimsin? Sen kimsin? Güçlü olmaya çalışırken kimsin? Sen kimsin? Bir umudun varken sen kimsin? Sen kimsin? Zamanla kalbim dönüşüyor kalbura. Sessizliğim karışıyor yağmura. Yavaş yavaş yaklaşıyor son durak. Hiçbir şey eskisi gibi değil avluda. Zamanla kalbim dönüşüyor kalbura. Sessizliğim karışıyor yağmura.
Yavaş yavaş yaklaşıyor son durak. Hiç kimse eskisi gibi değil avluda. Sevdiğini korumaya çalışırken kim? Sen kimsin? Sevdiğini kaybettiğinde kimsin? Sen kimsin? Güçlü olmaya çalışırken kimsin? Sen kimsin? Bir umudun varken sen kimsin? Sen kimsin?